Metehan ormanda mahsur kaldık. Ne yapacağız Begüm?
Efendim?
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Orada bir köprü var ama çok korkuyorum. Timsahlarla dolu bir köprü. Bakın ormanda mahsur kaldık, ne yapacağız? Metehan gel buraya.
Anne ama o köprü çok korkunç, sallanıyor. Her an denize düşebiliriz ve timsahlar bizi yiyebilir.
Evet, etrafta da dinozorlar var ama gitmemiz gerekiyor. Metehan sesleri duyuyor musun? Begüm duyuyor musun?
Evet anne.
Ah korkuyorum, orada bir köprü gördük.
Anne galiba ayı da var.
Ama mecbur gitmemiz gerekiyor. Sallanan köprüden geçmeliyiz. Dikkatli bir şekilde geçeceğiz. Biraz çürümüş galiba ama.
Ama anne ya düşersek? Timsahların içine düşersek?
Dikkat etmemiz gerekiyor. Hadi, hadi gidelim.
Anne o köprü çürüktür.
Dikkat edeceğiz, yapacak bir şey yok.
Tamam.
Hadi bakalım. Koş, koş köprüye geldik.
Anne çok korkacağım ya düşersek?
Dikkat edeceğiz, dikkatli gideceğiz. Timsahlar dolu, dikkat edin Metehan. Metehan yavaş.
Çok sallanıyor.
Evet çok sallanıyor. Çok sallanıyor, dikkat edin. Metehan koşma.
Anne timsah gördüm. Timsah gördüm.
Ah evet, timsahlarla dolu. Timsahlar ah sallanıyor. Ah, dikkat edin. Evet, evet.
Arkadan dinozorlar geliyor. Ayak seslerini duydum.
Dikkat et Begüm, ben de çok korkuyorum. Ah, ah. Begüm hadi, hadi dikkat et.
Anne.
Kalk, kalk. Dikkat et.
Bir tane ip koptu.
Ah. Ah, çok dikkatli olmamız lazım. Çok dikkatli olmamız lazım. Aman Allah'ım, timsahlar dolu burası. Çok korkuyoruz. Ah. Evet, evet geçtik. Evet, evet geçtik. Köprüden geçtik. Şimdi nereye gideceğiz? Yolumuzu da kaybettik.
Anne. Nereden gidecektik biz?
Bilmiyorum Begüm. Nereden gideceğiz Metehan? Metehan nereden gitmeliyiz? Metehan yolu kaybettik. Timsahlar var. Dinozorlar var Metehan. Nasıl gideceğiz? Nereden gideceğiz? Hadi dümdüz gidelim o zaman buradan. Timsahlara yakalanmadan, dinozorlara yakalanmadan gidelim. Yavaş. Metehan yavaş. Aa, dinozor orada mı?
Kaç kaç kaç.
Ne var orada? Dinozor mu? Aa, ormanda dinozorlar varmış.
Mete nereden gideceğiz?
Ah, Metehan, Metehan koşalım.
Mete çabuk.
Gidelim. Metehan, ormanda mahsur kaldık. Ayının sesini duydun mu? Ya varsa ayı, kurtlar varsa? Metehan, ya kurtlar da varsa? Uyuyor mu? Ayılar uyuyordur belki. Dikkatli bir şekilde, sessiz bir şekilde buradan yukarı çıkmamız gerekiyor, tamam mı? Yavaş yavaş, sessiz sessiz çıkalım. Kimse sesimizi duymasın. Ayılar, kurtlar sesimizi duymadan dikkatli bir şekilde yukarıya çıkalım. Dikkat et Metehan. Ah! Metehan evet, düştük. Düştük ama dikkat etmemiz lazım. Metehan'cığım sessizce yukarı çıkar mısın? Hadi şuradan yukarıya tırmanırsak, bu dağı aşarsak kurtulabiliriz. Metehan sessizce bu dağı aşmamız gerekiyor. Metehan sessizce aşalım burayı. Belki kurtuluruz.
Ne diyorsun? Metehan burada bir... Aa Metehan. Ayının ayak izi. Metehan gel bak. Ayının ayak izi. Gördün mü?
Ayının ayak izi mi?
Evet. Kocaman bir ayı geçmiş buradan. Aa.
Orada. Pa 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 pa.
Hadi gel şu tepeyi aşalım. Kurtulalım. Metehan. Dikkatli bir şekilde bu dağı aşmamız gerekiyor. Hadi bakalım. Hadi oğlum sessizce gidelim. Begüm de kayboldu. Acaba Begüm'ü ayılar mı kaçırdı?
Ay, bu, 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 bu,
Bak bana Metehan, bana bir bakar mısın? Ayı mı kaçırdı acaba Begüm'ü? Ormanın içinde ayı mı kaçırdı acaba? Hadi Begüm'ü de bulalım. Geliyorum Metehan, yardım edeyim mi? Çıkabilecek misin? Dağda mahsur kaldık arkadaşlar. Çok korkuyoruz. Begüm de kayboldu. Ayılar kaçırdı herhalde Begüm'ü. Evet. Ah. Evet evet evet, yokuşu çık Metehan. Kurtulacağız. Şu tepeyi aşınca kurtulacağız. Kurtulacağız inşallah. Aa bakalım. Ayılar var mı burada Metehan? Begüm'ü çağıralım. Begüm neredesin Begüm? Çağır bakalım Metehan Begüm'ü. Ah düştü. Çağır bakalım Begüm'ü. Metehan çağır bakayım Begüm'ü. Ah evet düştü. Kalk ayağa. Metehan kalk ayağa. Hadi pes etmemeliyiz oğlum, pes etmemeliyiz. Begüm'ü bulmamız lazım. Ayılar onu yemeden Begüm'ü bulup kurtarmamız gerekiyor. Hadi Metehan, hadi şu dağı aşalım bakalım ne var buranın aşağısında. Kurtulalım. Aa kuşlar uçuyor. Aa kuşlar da uçuyor. Acaba ayıların sesini duydukları için mi kuşlar uçuyor? Hadi bakalım. Evet. Hadi Metehan gel şuraya seslenelim bakalım Begüm'ü bulacak mıyız? Çağır bakalım Begüm'ü. Neredesin Begüm? Begüm ayılar kaçırdı. Hadi Metehan hızlı gidelim hadi. Aa bu da. Metehan. Metehan biz burada mahsur kaldık. Metehan kaybolduk. Biz nereye geldik acaba? Metehan.
Anne, anne oraya dedik mi?
Hadi gidelim bir bakalım orada mı acaba? Metehan biz burada mahsur kaldık. Metehan. Aa, hayır gitme oraya Metehan. Orada mağara gördüm ben. Metehan oraya gitme. Orada mağarayı gördüm. Oraya gitmeyelim. Hayır hayır gel şu tarafa gidelim Metehan. Gitme. Ayılar var orada. Metehan gel bu tarafa gideceğiz. Bu tarafa gideceğiz. Gel Begüm bulmamız lazım. Gel Metehan. Hayır orada ayıların mağarası var Metehan. Şu tarafa gideceğiz. Metehan ormanda mahsur kaldık Metehan. Metehan bana bakar mısın? Bir bakar mısın? Bir şey diyeceğim. Metehan gitme. Metehan gitme, bana bir bakar mısın? Metehan bak bana oğlum, çok korkuyorum ben, gitme. Ya bu çocuk çok cesaretli. Ya deli cesareti var bunda, nasıl gidiyor? Metehan dur orada.
Anne anne haydi kaçayım.
Hadi kaçalım Metehan, kaçalım. Metehan koş. Çok yoruldum ben. Aa, ne oldu Metehan? Yoruldun mu oğlum? Hadi pes etmemeliyiz. Begüm'ü bulmamız lazım. Metehan pes etmemeliyiz. Begüm'ü bulmamız lazım.
Yo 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 yo.
Dinozor mu gördün? Zombi mi? Zombi mi gördün? Hadi gitmemiz lazım. Begüm'ü bulmamız lazım. Koş, çok yorulduk değil mi? Evet hadi gidelim, Begüm'ü bulalım. Ah ne oldu? Çok yorulduk. Çok yorulduk. Su içemedik, yemek yiyemedik. Saatlerdir ormanda Begüm'ü arıyoruz. Ah yine düştü. Metehan kalk. Metehan kalk. Metehan kalkman gerekiyor. Hadi Begüm'ü bulmalıyız. Bir yudum su bulmalıyız. Kalk. Kalk Metehan kalk. Hadi Metehan. Hadi gidelim. Hadi gidelim Metehan. Hayır. Ah yine düştü. Hayır Metehan lütfen kalk. Kalk. Kalk, Begüm'ü bulacağız hadi.